Başın öne eğilmesin. Aldırma gönül, aldırma. Ağladığın duyulmasın. Aldırma gönül, aldırma.
Dışarıda deli dalgalar gelip duvarları yalar. Seni bu sesler oyalar. Aldırma gönül, aldırma.
Görmesen bile denizi, yukarıya çevir gözü. Deniz dibidir gökyüzü. Aldırma gönül, aldırma.
Dertlerin kalkınca şaha, bir sitem yolla Allah'a. Görecek günler var daha. Aldırma gönül, aldırma.
Kurşun ata ata biter. Yollar gide gide biter. Ceza yata yata biter. Aldırma gönül, aldırma.